Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız.
Kafadan kontak, parlayan Nike. Kontak sarman, ben değil Mike. Sen değil hype.
Bu hareketleri yapmayacaksınız, söz mü?
Şimdi kardeşim, ne yapıyoruz bugün? Amına koyacağız sunucunun.
Merhaba amına kodumun veletleri.
Şuraya şurada bir Opel Corsa varmış. Yalnız ben Corsa'm fena olur.
Ne diyeceksiniz lan? Memleket bize baba deyip geçiyor.
Park etmeyin.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Ne yapar lan?
Ne var lan? Ne var oğlum? Ha? Amına kodumun topu seni. Ha? Hayırdır lan kardeş?
2 hours later.
Benden kaçabileceğini mi sandın lan kardeş?
3 hours later.
Ne oldu, bozuldu mu araban?
Lan amına koyduğumun ibnesi.
Abi sen kim?
Aha tekte öldü lan adam.
Herif sigaradan gitti usta.
Oğlum tekte gittin lan.
Senin kadar orospu çocuğu ben hayatımda görmedim.
Temiz konuş oğlum, ne biçim konuşsan götme.
Ya kes. Yat oğlum. Ne yapıyor lan o?
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Nasıl araba lan o?
Ne yapar lan?
Lan kardeş sen utanmıyor musun lan çimlere niye? Çimlerden.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Ya Patso bir sus ha.
Patso kim oğlum? Yerim lan seni. Oğlum beni deli etmeyin lan. Deli etmeyin lan beni. Nereye gitti o mal?
Başucumda yalanlar bırakmıyor hatıralar arıyorum.
Geri zekalı.
Quit! Oğlum siz kimsiniz lan bana bıçak çekiyorsunuz ha? Aa! Kardeşim iyi misin? Kardeşim iyi misin? Kardeşim kusura bakma, benim gözler hasarlı da kardeşim.
Hayır oğlum sen.
Oğlum senin amına koyarım ha.
Ya yandan pikle, yandan pikle dur.
Orospu çocuğu hile kullanma amcık.
Evet aşağı sıkıştık, ölüyoruz.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Demek quit ha. Kardeşim ha.
Amına soktum. Kaza RP'si nerede?
İn lan aşağı amına kodumun topu seni ha. Kardeşim ne oluyor burada ya Arsenal? Ay kardeşim kusura bakma.
Ulan senin ben...
Lan küfür etme amına.
Bak şu an
yolunu.
Kaskımı geri verir misin? Kaskımı geri ver!
Şu an kamera açık.
Göster o kamerayı, umurumda mı? Sunucunuzu da sikeyim, siz de sikeyim.
Lan ne yapıyorsun lan burada?
Çocuğu geldi.
Baba diyeceksiniz lan. Memleket bize baba deyip geçin.
Oğlum hayırdır lan?
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Amına kodumun oğlu seni bak bak orospu çocuğu.
İnsafsızmış gibi troll yapıyorum var ya şu an. Hayatımda ilk defa yapıyorum ve arkadaşlar cidden çok. Aa!
Yani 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 anamın amı gibi yani. Yetişin oğlu.
Demek ki böyle bir hissi de varmış yani. Ben normalde ana bacı küfür ediyordum da bunu yapanlara. Dediğim şu çocuğa bir yardım edeyim. Aha yapma mı?
Yapmış mıyım?
Ay fakir ya. Ya var ya ben böyle fakir bir şey anlamıyorum. Niye hepiniz fakirsiniz? Arabayı niye çalıyorsun kardeş?
Çalamam lan piç.
Temiz konuş oğlum, ne biçim konuşsan göt mü?
Oğlum nasıl kol ananı <laughs> Nasıl konuşsam piçmiş diyecektim, dur öldüm. Amına koyduğum yat yere. Polo! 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 Ananı sikeyim. Polo! Polo!
Sonra git anlamıyorum.
Aa! Neredesin lan Polo? Polo nerede ya? Ananı sikeyim.
Kanka bir şey rica edebilir miyim ya? Yok. Kanka telefonu 2 dakika verebilir misin?
Yok. Amına koydum. Hayırdır lan?
Nasıl duydun onu? Nasıl duydun? Nasıl duydun?
Ha, nasıl konuşuyorsun lan?
Çocuğu RP yap, RP.
RP ne amına soktum ha? Kimle konuşuyorsun lan sen Benim kardeşimle mi?
RP yap, yap.
Hayırdır lan amına koydum.
Orospu çocuğu yine ananı sikeyim aşağı. Bu çocuğu. Orul orul orospu evladı seni orul orul.
Lan.